Buna aynı diyen gerizekalıdır bu arada. üç I Q'dur. Beyninin yüzde sıfır nokta üçünü kullanıyordur buna aynı diyenler. Hiç aynı değil. Oğlum arada dokuz kilo fark var bu arada. Ne sahibinden bakayım. Neyse ben buraya niye geldim? Ha, Rogu şeyden geldik. Bu arada Rogu'yla daha geçen üç dört gün önce Water Garden'da oturup konuştum. Öyle şey yok bu arada düşündüğünüz gibi. Anladınız mı? Ee, Balareis Prime'la abone olmuş. Emir Z Y B K on üç Prime'la. Mükemmel Mert birinci yıl. on iki ay olunca ne oluyordu demiş. on iki ay olunca birinci yılını kutluyorsun kardeşim. Hoş geldin. Birinci yılın kutlu olsun. Koru Bey beşinci ayın kutlu olsun. Ee, Subs Baby Aspie Prime'la abone olmuş. Last Dreamer Kuşin'e sablık vermiş. Kuşin'e hoş geldin kardeşim tekrardan. Başlatıyorum.
Malphite'la plan ne biliyor musunuz? altıyı bekleyip millete R atmak. <laughs>
<laughs>
W veremedim.
Oğlum yanda Kensu Baba Is You oynuyormuş. Baba Is You ne lan? Baba Is You. Tamam şey ben de şey sandım.
Allah kahretsin, ben şu an inanılmaz tiltim ya.
Psycheus hoş geldin kardeşim. Ladra ve Enes hoş geldiniz.
Şimdi Megamız
Bekliyorum. Bak altıya olduk.
Master Yi'ler galiba botta ya.
Ben nargadım ya gerçekten. Gerçekten.
Ya git kardeşim ya. Allah Allah. Tutturamadım ya bir daha. Helal lan sen var ya adamsın kardeşim. Oğlum bana gelip gelip duruyor ya. Hah. Hoho.
Yahoo. Mert'in yeni kameraya ne diyorsunuz? Yeni kamera değil de yeni background böyle. Kamera önceden perdenin önündeydi, değiştirmiş. Bence daha güzel olmuş. Öncekinden sekiz kat daha iyi.
O adam burada mı?
Oyunu da iyi oynamaya başladı, tamam.
<laughs> Malphite E atıyordu az daha.
T P geliyor buraya arkadaşlar. Ben bunları kandıracağım şimdi. Hop kandırdım seni terbiyesiz. Smite'ı attım kafana, öldüm bir anda. Hı, kestin kanka. Okey okey word.
Midi de bilemedim şimdi ya.
Rogo hastanede boşu nedir Fenus'a?
Yani beni alamazsın, onu sana söyleyeyim. İstediğin kadar yani.
Arok üç T L abi bağış nasıl atılıyor demiş. Böyle kardeşim. Az önce attığın gibi. Emin Kolfa ve Riot Görkem hoş geldiniz arkadaşlar. Ay.
Ay uy.
Aa.
Deme be, deme be.
Ananı satayım senin hayvan herif ulan.
Allah.
Daha ne yapayım ben? Öl be öl öl lütfen öl.
Ah ya.
Abi ya.
Brothers'a selamlar. Var mı buradan? Var mı?
Var mı?
Var mı? Ananı.
Oo. Ama kuleye mi öldü yoksa? <laughs>
Çaldım lan Neş'i.
Helal. Ee. Burada ölüyordum.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Ati kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar merhabalar. Ben bir lavaboya gidiyorum.
Tamam Ati. Ananı avradını s**eyim senin be.
Geleceğim. Uzun sürmezse.
N T. Of.
Of! Çok fena outplay ettim çocuğu.
Ananı s**.
<laughs> Lan flash atıp vursa öldürmüş.
Kendi ellerimle sattım. Of.
Aldım, base'den çıktım, sattım, geri gelemedim. Param yok şimdi.
Oy.
Karan al şunları. Oğlum kafalarını kırdık. Tokuşturduk kafaları adamların ya.
Arkadaşlar Prime'larımızı kullandık mı ya? Ağzıyla sub istiyor gibi olacak ama arkadaşlar Prime'ları bir zahmet kullanırsak iyi olabilir.
Prime'larımızı kullandık mı? Kullandık mı?
Sadece sekiz lira ama yayıncıya olan desteği daha fazla. Kullanmadıysanız arkadaşlar öyle bir dile getirelim ya ufaktan.
Kullanmayan var mı chatte?
Dilencilik gibi oluyor ama kusura bakmayın.
Yok. Tamam yok abi. Bak mesela A X üç.
Sen ne yapıyorsun ya? Bak şunu kesersem Prime'lar gelsin arkadaşlar ya sanki.
Kardeşim hoş geldin.
Tamam olmayın abone, bu ne böyle. Leş gibi oynadım.
Adamı. Bütün şeylerimi dodge'luyor. Anlamadım ki.
Scuttle'a yürüyorum ben. Kimse yok mu Scuttle'a?
Kanka lag girdi.
Sukutul.
Ee, geliyorum.
Babanın şovu izle. İzlemede kal.
Diyoruz.
Q W atar mı kafama?
<laughs>
Tamam ya.
Al oğlum Thresh ultili at.
<laughs> Aynen kardeşlerim benim.
Kardeşlerim. Gueven bir beşinci ay mekanın sahibi geri geldim. Hoş geldin abi. Bolar Dronks hoş geldin. Ay Bo ve Can Elwind'i seviyor demiş. Prime'la abone olmuş sonra. Berko Prime'la abone olmuş. Hoş geldiniz abi. Helal.
Nice. My brother.
Ay helal. Yone'yle bu arada flash Q yapılıyor.
Oynayalım buraya.
Q flash da yapılıyor.
Oynarız vallahi oynarız.
Onları bir çözmek lazım zamanla.
Hayret, Mert hiç kötü oynamadı bu patates timde.
Oynayın onu da.
Umut Wind ve Omega otuz beş hoş geldiniz abi.
Lan niye kaçıyorsun Lux? Hadi bir, iki. Ah ah ah. Tamam. Tamam.
<laughs>
Gördünüz mü? Bak o hareketi herkes göremez. Gördünüz mü o ince şeyi?
Ben göremedim, herkes değilim.
Şu yana kaçışı gören oldu mu? Bekle gelsin, bekle gelsin, bırak gelsin, bırak, bırak, bırak.
Nice.
Biliyorum da acı ne yapayım.
Helal.
Güzel. Güzel. Double attık.
Hadi.
Aa, ananı s**eyim. Oğlum ne güzel oynamışım ama ya. Vallahi her şeyi düzgün yapmışım.
Anlık.
Dönüştürdü. Rengar ya flash at ya ulti bas. Ya da bir bok torbası gibi öl. Ah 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 o ye.
<laughs>
Ulan bu nereden geldi?
Onu kesersin lan.
Bir daha bastığında
Oy.
Zing double kill. <laughs> Yelpazeyi nasıl çevirdin zing diye.
Oğlum kazanırsınız hadi lan kale. Tamam. Win orası ya. Tamam tamam. Jax geldi ama.
Shut down.
Penta atmasın Jax. Ay.
Of. Ya ben niye flash erken atmadım? Aa.
Ee, keşke bozmasam mıymışım. Aa, kötü sonuçlar oldu. Şöyle bir şey yapalım. Ee, tamam güzel.
Sebepsiz yere ağlamak istedin mi hiç? Ağlarken boğazına bir düğüm saplandı mı? Yanağından süzülüp yüreğine düşen her damlada seni seviyorum diye hatırlamak geldi mi içinden sevdiğine? Şimdi de ağlıyorum sevdiğim ama sana değil. Bir kalemde sildiğin aşkına ağlıyorum. Seni sevdiğim için özür dilerim. Hadi eyvallah çetim.
Oy. Ay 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 Vay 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 vay, tamam. Tamam. Eray Mete link atmış dostum, selamlar. Eray Mete adım, P U B G Mobile videoları çektiğim kanalım var. Kanal incelemesi ve desteği